Musa hocam 46 yıl bu.
Çin'de başlayan koronavirüs tüm dünyayı etkisi altına almaya devam ediyor. Her gün dünya genelinde binlerce kişi hayatını kaybediyor. Artan vakaların yanı sıra ölüm oranları da hızla artıyor. Bursa'nın İnegöl ilçesinde ikamet eden Memiş ailesi 28 günde 4 yakınlarını toprağa verdi. Kasım ayının ortasında İshakpaşa Camii İmam Hatibi Mehmet Nuri Memiş'le babası Musa Memiş hayatını kaybetmişti. Emekli imamın namazını kendisi gibi imam olan oğlu gözyaşları arasında kıldırarak toprağa verdi. Acıları taze olan aile aynı gün içerisinde 3 yakınlarını peş peşe kaybetti.
Amin. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Hastanede tedavi gören Cafer Memiş ve amcasının oğlu Yaşar Memiş, bir saat arayla aynı gün içerisinde koronavirüse yenik düştü. Bu acı haberle yıkılan Memiş ailesi her iki yakınlarını toprağa verdikleri gün, Bursa'da koronavirüse yakalanıp tedavi gören damatları Abdurrahman Eren'in de hayatını kaybettiğini duyunca gözyaşlarına boğuldu.
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Amca ve yeğen Mahmudiye mezarlığında kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında yan yana toprağa verildi.
Bir ayda olmadan 3 tane canımızı kaybettik. Şakası yok bu işin. Herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Yaklaşık bir ay kadar oldu. Büyük dayımızı kaybetmiştik. Küçük dayım ve en büyük dayımın oğlunu da bir saat dün akşam aynı saat içerisinde yine Covid kaynaklı olarak kaybettik maalesef. Şakası yok. Herkesin çok dikkat etmesi lazım. Kul hakkı, vebal. Mutlaka farklı düşünenler vardır ama giden geri gelmiyor. Sevdiklerimizin acısına katlanmak gerçekten çok zor. O yüzden herkesin öncelikle büyüklerine çok ihtimam göstermesi lazım. Allah herkese sabır versin.